Röportaj.
Hazır mısın?
Başla.
Tamam.
Konuştun.
Bir şey soracağım. Harbi çok iyi konuşuyorum. Ben bu işe mi girseydim ya?
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cem Emir Şenyurt ve burası KodliCem. Yanımda çok sevdiğim değerli abim ve uzaktan da olsa akrabam. Aynı zamanda bu da yeni iş ortağım <laughs> Cemre Yolveren var. Abi bayağı bir tiltim var.
Sağ ol. Sağ ol.
Geldiğin için teşekkür ederim. Hoş geldin YouTube kanalıma.
Teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor. Sağ ol. Ee, şimdi işten çıktık. Ee, sen çağırdın, hemen koşa koşa geldim.
İyi yaptın abi. Teşekkür ederim. Zamanını ayırdın. Yoğunsun biliyorum son zamanlarda.
Evet. Evet.
Ama e, bu değerli zamanını bize ayırdığın için teşekkür ederim.
Ne demek?
Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bu kim konseptimiz var. Burada Cemre abiyle beraber güzel bir sohbetimiz olacak. Daha fazla içerik görmek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Yorumlara da herhangi bir yorumunuzu bırakabilirsiniz. Cemre abiye sorularınız varsa sorabilirsiniz. Cemre abi e, bir yazılım mühendisi. Şu an San Francisco'da e, ama aslında şirket Chicago'da, doğru muyum abi?
Şirketin, evet, headquarter Chicago'da. Ee,
Daha önce San Francisco'da da bir ofisi vardı.
evet, daha önce startup olarak başladık biz. yetmiş seksen kişilik bir startup.
Sen data analizciydin ilk başta. Daha sonra software engineer olarak yazılım mühendisine geçiş yaptın aynı şirkette.
Evet. Aynen. Aynen.
E, bunların hepsini konuşacağız ama her şeyden önce Cemre Yolveren kimdir? Oradan başlayalım. En başından başlayalım abi. Türkiye, İstanbul zamanların, oradan buraya gelişin. Ondan sonra San Francisco State e, Üniversitesi'nde, yani buradaki eyalet okulunda okudun.
Evet.
Nasıl zamanların geçti? İstanbul'daki hayatın nasıldı? Bir oradan başlayalım abi. Sonra yavaş yavaş ilerleriz.
Ben e, İstanbul'da Şişli'de doğdum. E, bin dokuz yüz doksan iki yılında. Ondan sonra ortaokul, lise hayatımı İstanbul'da geçirdim on sekiz yaşına kadar. Ata Koleji'nden mezun oldum. E, lisede de bölümüm yabancı dildi. E, yabancı dil sınavına girdikten sonra e, çok aslında yüksek bir not almıştım o zaman e, üniversite giriş sınavında. Benim danışmanım e, şey listeyi yaparken üniversite listesini e, yanlışlıkla e, Rusça yarı burslu Bilkent'i, evet, üst, üstlere koymuş.
Bunu hatırlıyorum bu olayı ya.
E, şansıma da orası geldi. Dedim ben burada bir sene daha bekleyemem dedim.
Rusçadan olmaz dedin sen. <laughs>
Aynen. Ya hazır İngilizceyi de bayağı hani o zaman öğrenmişken dedim bekleyeceğime Amerika'da um, üniversiteye başlayayım, hani orada en azından gecikme olmaz bir sene, hayatımın bir senesini boşuna harcamış olmam.
Evet.
O sayede Amerika'da araştırdım işte okullar ne nasıl, nasıl oluyor, nasıl giriliyor falan. TOEFL'a girdim hemen. Amerika'da Community College'a başladım. Hayward.
Sene, sene kaç abi bu arada Amerika'ya gelişin?
iki bin on yılında.
iki bin on yılında.
Evet.
Yani on dört sene olmuş.
Evet, bayağı oldu.
Bayağı uzun zaman olmuş yani.
Evet.
Bayağıdır buradasın. E, sonra ne oldu peki? TOEFL'a girdin, e, iyi bir sonuç aldın ve Community College'a başladın burada.
Evet.
Community College zamanı nasıl geçti? Neredeydin Community College'da?
Hayward'da Chabot College diye bir okul var.
Hayward hemen bizim burada Bay Area'da karşıdaki.
Evet, karşı köprüyü geçiyorsun.
Aynen, köprüye geçtiğin zaman aynen.
Aynen. Orada işte iki buçuk senem geçti. Orada genel dersleri alıyorsun en başta. Hani major falan seçmene gerek kalmıyor. Orada işte genel dersleri aldım. İlk birkaç senem zor geçti çünkü İngilizce'de bütün konseptleri falan biliyordum ama konuşmakta zorlanıyordum o zamanlar.
Evet abi.
O dönemi öyle geçirdim işte, bayağı İngilizce ağırlıklı falan. Ders, derslerim de iyiydi. Ondan sonra o iki buçuk sene bittikten sonra San, San Francisco State'e transfer oldum.
Transfer oldun.
Evet.
Evet, San Francisco State e, Üniversitesi'ne transfer oldun. Peki San Francisco State zaman nasıl geçti? Orada neler yaptın? Major'ın neydi? Nasıl e, Computer Science olayına karar verdin? Çünkü çok böyle dil bilgisiyle alakalı konulardan böyle bir anda buraya geldin San Francisco Bay Area'ya. Hani aa evet burası teknolojinin ana merkezi, ben burada teknoloji işine gireyim mi dedin, yoksa nasıl bir hikayen oldu ve e, San Francisco State'te zamanı nasıl geçti?
Ben aslında bölümümü iki yıllık okurken orada karar vermiştim. Hani sonuçta Silikon Vadisi bölgesinde olduğum için daha bilgisayar odaklı bir bölümü seçmem daha doğru olduğunu düşündüm. San Francisco State'e geldiğimde de biliyordum zaten ne yapacağımı. Bölümüm aslında benim bilgisayar mühendisliği değil, ben bilişim sistem, business bilişim sistemleri okudum.
B I S mi oluyor? Business and Information Systems.
Information, Information Systems, evet.
Information Systems. Aynen.
Türkiye'de de bilişim sistemleri olarak geçiyor galiba.
Var var evet. Ve bence çok mantıklı. Çünkü böyle hem business alıyorsun hem computer science alıyorsun. Yani her türlü gidip böyle bir business analyst olarak da çalışabilirsin. Yani analist olarak da çalışabilirsin. Ki sen aslında öyle yaptın yani ilk kariyerinin başında.
Aynen.
Bence çok güzel bir şey. Bence çok güzel bir başlangıç. Biz seninle bunu her zaman konuşuyoruz. Sen de bana bunu tavsiye etmiştin yani.
Hı hı.
Belki software engineer olmadan önce analizci olarak başlaman senin için daha iyi olabilir demiştin. Ve e, nitekim böyle oldu senin için de. Sonra sen mezun oldun e, San Francisco State'ten. Ne zaman oluyor bu bu arada?
Evet.
Ne zamana denk geliyor?
Aa, iki bin on altı yılında mezun oldum. Aa, San Francisco State'te de ayrıca hani business organizasyonunda falan hani aktif şeyler yapıyordum, görevler alıyordum.
Gruplarda falan vardın herhalde orada. Okey.
Aynen, gruplarda falan aktiftim. Business organizasyonlarında falan yer aldım. Orada bayağı bir network şansım oldu. Aa, e, Startup şirketlerinde, büyük şirketlerde çalışan kişilerden tavsiye almalar, rezüme e, yapma falan gibi e, etkinlikler, etkinlikler çok önemli.
Çok önemli ya onlar. Evet.
Onları yaptık işte. Sonra işimi, ilk işime girdiğimde de çok faydası oldu bunun. Çünkü yedi sekiz kişiyi refer ettim benim şirkette de.
Hı hı.
Oradan bir bonuslar aldım ve onları eğitme gibi bir avantajı oldu. Kendi, insanları eğittikçe kendin de biraz da yükseliyorsun kendi pozisyonunda.
Evet. İlk işim dedin. Peki bu ilk işinde şu an çalıştığın iş aynı mı?
Yok, şirkete ilk başladığım zaman, veri analizci olduğum zaman o, o işimden bahsediyorum.
İlk işin o ama aynı şirket, doğru muyum yani?
Evet. Aynı şirket ama aynı şirket ondan sonra bizi satın aldılar.
Farklı bir işti yani.
Şirket farklı bir şirketle merge oldu.
Ha, siz, sen şu an ana şirket için çalışıyorsun ama ilk girdiğin zaman aslında o küçük startup'ta çalışıyordun yani.
Evet. Evet ama startup şu anki şirketin core şey şirketi gibi düşün.
Ş- şirket oldu.
Evet.
Peki o ilk girdiğin şirketin adı neydi ve şu an ana İsminiz ne yani? Merak ettiğim için soruyorum.
İlk şirketin adı InfoScout.
InfoScout. Peki ne yapıyordunuz bu ilk şirkette?
Biz market research yapıyorduk. App Store'da application'ımız var işte. Müşteriler, normal insanlar gidiyor mesela alışveriş merkezlerinden fiş, alışveriş yaptıktan sonra fişleri alıyorlar, fotoğrafını çekiyorlar veya de e-maillerini falan connect ediyorlar.
Alıyorsun.
Biz oradaki verileri topluyoruz. Bizim kendi platformumuz var, o verileri servis ettiğimiz. O platform üzerinden büyük şirketler bizden subscription alıyorlar. Girip verileri inceleyebiliyorlar. Yani
Kim ne kadar ne almış, ne- nerelerden almışlar vesaire. Hani bunların hepsini zaten görebiliyorlar o receipt'le beraber.
aynen. Mesela Pepsi şey bilmek istiyor. Coca-Cola alanlar Safeway'den mi daha çok almış? Diyelim ki San Mateo'daki Safeway'den mi çok almış, Target'tan mı almış?
Walmart'tan mı almış vesaire, Target'tan mı almış?
Neden böyle?
Evet.
Bunu araştırıyorlar falan.
Çok iyi bu arada.
Evet.
E, siz bayağı bir o zaman veriyle uğraşıyordunuz yani. Sen peki burada rolün veri analizci olarak çalışıyordun.
Ben en başta veri analizi yapıyordum. Evet. Data attribution alanı vardı o zaman. Gelen verileri belli kategorilere ve şey markalara attribute ediyorsun. Fiş, fişlerdeki verileri falan.
Evet.
Öyle bir roldü.
Peki
Ondan sonra o rol biraz daha gelişti git, gitgide.
peki müşteri burada ne kazanıyor? Yani ben mesela bir müşteriyim ve receipt'i aldığım zaman çekiyorum ve size yolluyorum. Hani benim bundan herhangi bir kazancım oluyor mu? Beni buna teşvik edecek ne yapıyorsunuz siz?
Yani bu biraz şeye de benziyor. Ibotta diye bir app, app var. Bunu biliyorsundur belki.
Aynen.
Puan kazanıyor müşteri. O puanları daha sonra biriktikçe gift card falan alabiliyorlar.
Gift card falan. Aynen.
Ya da loto loto puanları kazanıyorlar. Loto oynayıp orada application'da oradan hani yüksek jackpot kazanma ihtimalleri var.
Jackpot.
Onu onu tavsiye etmiyorum.
<laughs> Evet.
Parayı direkt çeksinler. <laughs>
Cemre abi e, lotoyu tavsiye etmiyor. Direkt Las Vegas'a gidip orada oynamanızı <laughs> tavsiye ediyor.
Evet, aynen. Bizim lotoda pek bir işi yok yani.
Bizim lotoyu biz rulet, <laughs> blackjack falan hani vesaire.
Evet.
Eyvallah abi, sağ ol, teşekkür ederim. Peki e, bu şirketin acquired olduğu zaman, yani bu büyük şirket tarafından satın alma süreci nasıl gerçekleşti? E, sen birebir bu startupta çalışan biri olarak buna şahitsin ve senin ne tarz bir kazancın oldu buradan? Yani para anlamında veya manevi anlamda da hani burada ne öğrendin, bu süreci bize anlatır mısın? Satın alınma sürecini.
Evet. Ben şirkete ilk başladığımda en düşük pozisyondan başladım. Onun için ya hissem, hissem vardı şirkette ama çok düşük bir hisseydi.
Ama azdı. Evet.
Um, o yüzden şirkette şirketi satın alma sürecinde biraz para kazandım ama o parayı mesela beş yıla yaydılar. İlk sene mesela on bin dolar verdiler. İkinci sene on bin, on bin, on bin maaşına eklediler o parayı. Yani kırk yıllık dört beş sene.
Yıllık bu değil mi? Bu, ha.
Ben de yedi sekiz senedir çalıştığım için.
Aylık olsaydı diyecektim abi.
Evet, aylık olsaydı evet.
<laughs> Ya sürünü bize de var ya.
Şimdi burada olmazdık zaten, değil mi?
<laughs> Burada zaten bu muhabbetleri ben ne yapmıyordum. <laughs>
<laughs> Yapardık yine de.
Eyvallah abi, sağ ol.
<laughs> Evet.
Yok, şaka yapıyorum. Ben teşekkür ederim. E, satın alma sürecinden bahsediyordun. Hani sen kendi aldığın para olayını söyledin ama tabii şirkette hani şirkette neler değişti, neler daha farklılaştı?
Evet.
Sonuç olarak büyüdünüz, belki ekibe daha farklı insanlar da katıldı, takım arkadaşların değişti. Bu süreçten de bahsetsen harika olur yani.
Evet, yani şirketi satın alana kadar şirket aslında çok eğlenceliydi ama e, para olarak hani fazla kazanç vermiyorlardı sana. Sonuçta küçük bir şirket, o kadar gelirimiz yok.
Evet.
E, o yüzden ama yani biz mesela bizi her sene Meksika'ya götürüyorlardı. Puerto Vallarta'da beş yıldızlı otelde tatil yapıyorduk falan.
Öf.
O arkadaş ortamı vardı.
Seversin ama işte.
Barlara gidiyorduk, her iş, iş, iş çıkışı falan.
Evet.
E, bütün kurucularımız falan da o tarz insanlardı. E, satın alındıktan sonra biraz her şey değişti.
Her şey değişti.
Biraz daha corporate oldu.
Para geldi ama eğlence biraz düştü gibi oldu.
Aynen. O dediler ki biz size parayı veriyoruz, kendiniz eğlenebilirsiniz diye.
<laughs>
<laughs> Öyle bir ortama dönüştü ama e, yani biraz da şey oldu, e, sorumluluklar daha çok e, dağıldı herkese. E, bizim şirket daha küçükken mesela benim daha çok böyle bir önemli hissediyordum. O kadar küçük bir rolüm olmasına rağmen e, daha çok yani bir şeyi yanlış yapsam e, bütün şirketin şeyi yok olmuş oluyor.
Daha fazla sorumluluğun vardı belki ya. O çok çok daha önemli, kritik bence.
Verileri falan yok olmuş oluyor falan.
İnanılmaz. Şöyle bir şey başına geldi mi?
Böyle
Böyle çok ters bir durum oldu mu aklında olan şu an?
evet, neredeyse veri tabanını komple sildiğim zaman oldu. <laughs> Neredeyse diyorum çünkü önleyebildik onu.
İyi ya, öyle bir şey. Çok şükür ya, evet. O çok büyük problem olabilirmiş yani sizin şirket için.
Evet, ben daha yeni junior olduğum zaman öyle bir hatam oldu.
Sana teşekkür ediyorlarmış.
Evet.
<laughs> Cemre'cim buraya kadarmış, teşekkür ediyorlar. Neyse ki böyle bir şey olmamış ya.
Yok, aslında çok anlayışlı insanlar olduğu için çok teşekkür ettiler.
İyi, çok
Şey yönünden, bunu sen şimdi hani böyle bir açık yakaladın. Bunu bulmasaydın başkası yapabilirdi. Erkenden çözmüş olduk gibisinden.
çok güzel, evet. Zaten hani bu tarz şeylerde startup'ta çok, evet, tabii böyle şeyler olabiliyor.
O mant o mantıkla gidiyorlar. Hata yapabiliyorsun yani hataya daha çok kabul ediyorlar. Öyle bir şey var startuplarda.
Anladım abi. Peki e, bu şirketle alakalı son bir sorum daha olacak. Şimdi sen e, data analizden software engineering kısmına geçtin. Hani biz sonuç olarak buna hakimiz ama buna hakim olmayanlar insanlar da olabilir. Sen çok kısa data analizde ne yapıyordun ve şimdi software engineering olarak ne yapıyorsun? Benzerlikleri ve farklılıkları neler? Bunları da söylersen harika olur.
Data analizinde daha çok hani S Q L falan query'leri yazıyorsun veya role göre de değişiyor. Benimkisi daha çok data attribution olduğu için bizim bir tane attribution platform tool'umuz vardı. Oradan çok basit bir rolde en başta. Yani fişteki şeyleri, ürünleri mesela gerekli brand ve category şeylerini eşleştiriyordun.
Hı hı.
Öyle başladı. Daha sonra daha çok gelişti o rol, veri analizi rolü. Daha sonra hani Excel'de falan bir şeyler yükleme olayı başladı. Web sitelerinden veriyi scrape etme olayı başladı falan. Onları yapmaya başladım.
Evet.
Gitgide gelişen bir rol oldu. Evet, yani veri analizi işinde daha çok olan verileri servis etme, analiz etme yönündeydi o rol. Daha çok müşterilerimize kaliteli veri sağlamak da amacımız. Şu anda da backend engineering yapıyorum daha çok. Frontend, frontend, frontend de yapıyorum ama o daha um, Küçük bir kısmı işimin. Yani daha çok e, internal tools e, kurma e, üzerine benim şu anki rolüm. Yani şu anda mesela o aslında şu anki veri, veri analizcilerin kullandığı tool'ları ben yapıyorum. Öyle diyeyim.
Anladım abi.
Tak, bizim takımımız o tool'ları yapıyor. Önceden o tool'ların üzerinde çalışıyordum veri analizci olarak.
Anladım.
O yüzden de çok e, şey bir, nasıl diyeyim, rewarding.
Anladım. Ee, yani ödül veren, yani sana daha çok haz veren tarzında bir şey mi söylüyorsun? Yani, evet.
Evet, daha haz veren bir rol benim için. Daha çok yaratıcı olma imkanın oluyor şey backend engineering olduğunda.
Evet.
Çünkü bakıyorsun, eskiden ben bu tool'ları kullanıyordum. Şimdi insanlar, kullanan insanlara bu tool'ları yaratıyorum veya onların isteklerini yerine getiriyorum falan.
Evet.
Daha hoş oluyor tabii ki.
Anladım abi. Çok güzel. Peki e, şu an Türkiye'de yaşayan bir genç, biliyorsun genel olarak bir Amerika'ya gelme istekleri oluyor insanların ve bu çok normal. Biz de buradayız şu an. Ve çok seviyoruz yani Amerika çok güzel bir yer ama bildiğin gibi şu an bizim yani teknoloji endüstrisinin marketi birazcık karışık bir durumda. İşe alımlarda vesaire falan layoff'lar falan oluyor, işten çıkartmalar vesaire ve bu süreç biraz daha zorlu geçmeye başladı. Şu an Türkiye'den bizi izleyen insanlara ne tarz tavsiyeler verirsin? Sence şu an Amerika'ya gelmek için güzel bir zaman mı? Teknoloji işinde çalışmak için güzel bir zaman mı? Genel olarak onlara ne tavsiyeler vermek istersin?
Kariyer açısından bence iş iş bulmaya hazırlıklı olsanız sürekli bence çok iyi olur. Bu bu süreçte arkadaşım Cem'in KodliCem kanalını da takip ederseniz çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Beğendin mi konsepti?
Buradaki çok beğendim. Ben de kendim de takip edeceğim aynı zamanda.
Teşekkür ederim. Evet, sen de, sen de demiştin bana ben de yavaştan LeetCode problemlerine başlayayım vesaire diye.
Evet, evet.
Hep beraber bir başlayalım dedim ben de. Bence çok keyifli olacak. E, bence güzel de bir tavsiye verdi. Çünkü e, LeetCode problemlerini çözmek gerçekten çok önemli. Amerika'da teknoloji firmalarında iyi bir iş bulmak istiyorsanız interview'ları yani e, karşılıklı olarak görüşmeleri ve özellikle teknik kısımdaki görüşmeleri rahat bir şekilde geçiyor olmanız lazım. Burada siz, sor, size soracakları sorular aslında benim size anlatacağım ve beraber çözeceğimiz algoritma sorularıyla aynı. Yani aşağı yukarı hepsi zaten benzer abi, sen de biliyorsun. LeetCode'daki sorular üç aşağı beş yani sayıyı değiştiriyor, bir şeyleri değiştiriyor ve bir şekilde karşına aynı şekilde sorular çıkıyor yani. O yüzden Cemre abinin dediği gibi kanala abone olup bu videoyu beğenip aşağıda yorumlarınızı bırakırsanız çok seviniriz. Evet abi. Teknik kısımdaki e, açıklamaları aslında yaptık gibi. Yani işte LeetCode hazırlanın. E, zaten genel geçer hani normal bir bilginizin de olması gerekiyor yani hani teknolojiyle alakalı.
Evet.
Ama daha çok sanki sosyal hayat vesaire hani buradaki insanların da merak ettiği bir konu. Çünkü uzaktan sosyal medyada Amerika'nın verdiği bir imaj var. Ben bu imajın genel olarak e, çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü insanlar buranın yüzde yüz bir şekilde mükemmel bir yer olduğunu düşünüyor. Ama böyle bir şey yok. E, aynı zamanda çok çok da iyi olduğu yerler var ve bunu başka insanlar bilmiyorlar ve göstermiyorlar da. O yüzden sen Amerika'nın bilinmeyenleri, iyileri ve kötüleri olarak sosyal hayatını nasıl tanımlarsın ve insanlara ne tarz tavsiyeler verirsin?
Yani Amerika'da aslında herkese göre bir şey var. Öyle öyle diyeyim sosyal sosyal anlamda.
Çok mantıklı, evet.
Evet, her herkes için bir fırsat var ama kesinlikle bunu hani Hollywood filmlerinde gördüğünüz gibi her şeyi böyle toz pembe zannetmeyin. E, Yani karşınıza iyi insanlar da çıkabiliyor, kötü kötü insanlar da çıkabiliyor. Aynı zamanda buraya geleceğiniz zaman ya bir hedefiniz olsun en azından okul veya iş konusunda diyeyim. O hedef üzerinden gelin. O hedefin tutması önemli değil. Yeter ki o hedefiniz olsun. İlk birkaç sene çünkü bir kültür şoku veya yalnızlık çekebilirsiniz. Bir hedefe sarılmak bence çok önemli. O şey, o sorunları en azından mental olarak bir şeye odaklanmak çok önemli o ilk birkaç sene geçiş döneminde. Onun dışında yani herkesin kendine güveni veya kapasitesi farklı olduğundan kimseye gel, gel veya gelme diyemem.
Evet.
Ama burası gerçekten fırsatlar ülkesi bana göre.
Öyle.
Herkese göre bir şey var. Yani çok araştırmanızı yapın. Nereye gideceğiniz çok önemli. Ne gibi insanlarla görüşeceğiniz çok önemli. Gelirseniz
<laughs> Bekleriz.
gelirseniz bekleriz yani.
<laughs> Anladım. Abi teşekkür ediyorum. Son olarak şeyden bahsedelim. Seni tanı- tanıtırken burada aynı zamanda biz, e, business'ta ortak olduğumuzda bahsettim. Bizim bir e, firmamız var. Adı IconBay. Biz e, marketing üzerine uğraşıyoruz. Influencer marketing, sosyal medya marketing ile alakalı. E, bunun ikiniz de yazılımla alakalı işlerle uğraşıyorsunuz. Bunun sizde marketing konusunun sizle ne alakası var diye sorarsanız harika bir soru sormuş olursunuz. E, bunun cevabını da size şöyle verebilirim. Bizim e, daha geniş kapsamlı düşüncelerimiz var. Bu işi yazılıma döküp belki bir sistem oluşturup e, şirketlere daha kolaylık sağlamak istiyoruz. Aklımızda bazı fikirler var ve zamanı gelince bunlarla da size paylaşacağız. E, Cemre abi çok kısa IconBay'den bahsedelim. Biz şu zamana kadar ne yaptık ve bundan sonra ne tarz şeyler düşünüyoruz? Sadece teknoloji olarak değil, e, genel olarak IconBay nasıl bir vizyon kattı bize ve IconBay'i ileride beş sene sonra, on sene sonra nerede görüyorsun?
Şu ana kadar biz IconBay olarak buradaki yerel daha çok Türk restoranlarıyla falan çalıştık. Onların sosyal medya işlerine ve onlara influencer bulma ve sosyal medyadaki reklamını, pazarını daha arttırmak için uğraştık. Bu iş iyi gidiyor açıkçası. Şimdiye kadar iyi iş başardık. Buradan farklı alanlara da geçiş yapmayı düşünüyoruz. Yani sağlık turizmi gibi. Buradan müşterileri Türkiye'deki belli kliniklere tedavi için yollamak gibi hedeflerimiz var.
Yani genel bir, e, ma- e, komple bir marketing firması olmaya çalışıyoruz yani diyebilirim.
Aynen.
Son olarak Cemre abi şunu sormak istiyorum. Cem Emir Şenyurt olarak nasıl bir ortağım? Benim hakkındaki ortak olarak ve insan olarak düşüncelerin. İkinci sorum, bu kanal hakkındaki düşüncelerin genel olarak e, nasıl sence, daha iyi ne olmalı ve e, şu zamana kadar nasıl gitti?
Öncelikle çok güvenilir bir ortaksın, onu söyleyebilirim.
Sağ ol abi.
Uzun süredir birlikte çalışıyoruz.
Ve seninle çalışmak her zaman bir zevk oldu.
Sen de abi, teşekkür ederim.
Her konuda. Yani iş hayatı dışında da sürekli görüşüyoruz yani.
Evet, ailecek de görüşüyoruz.
Çok e, ailecek de görüşüyoruz.
Seviyoruz da sizi.
Evet, her zaman e,
Komşuyuz da aynı zamanda. Hemen iki dakika, iki dakika bile değil ya. Hani koş, bağırsam duyarsın yani herhalde. Öyle bir aynı sokakta oturuyoruz.
aynen.
Son olarak da bu kanalla alakalı düşüncelerini e, ve fikirlerini nasıl daha iyi olabiliriz onu da alalım.
Evet.
Ondan sonra da sana teşekkür ederim.
E, Bu kanal bence çok faydalı olacak insanlara. Yani Türkiye'de mülakat sürecini çok iyi bilmiyorum ama bu algoritma olayı gerçekten çok önemli. Özellikle Amerika'da iş bulmak için. Ve sa- sadece bu iş bulmak için değil, mesela ben zaman zaman kendim de algoritma çözüyorum mesela. İş aramadığım zaman bile bir iki ay kendimi ona veriyorum. Bu aynen.
On track kalmak için, elim biraz daha böyle sıcak kalsın diye, evet bence de çok mantıklı.
Daha çok hani beyin jimnastiği gibi bir, bir olay bu, spor gibi. Sürekli kendini geliştirmen lazım ve bu algoritma işlerine girdiğim zaman fark ediyorum ki iş yerinde de mesela sorunları daha çabuk çözebiliyorum veya her şey daha kolay geliyor.
Evet.
Toplantılarda falan daha akıcı yani görüş, görüşmeler yapabiliyorum takım arkadaşlarımla falan.
Evet.
Bu yönden çok önemli. Tabii iş arıyorsanız Amerika'da bu kesinlikle gerekli bir şey.
Evet.
Özellikle büyük şirketlerde iş arıyorsanız. Ve sen bu bu hizmeti sonuçta Türkçe olarak verdiğin için bile ayrıca bir avantaj Türkiye'deki insanlara.
Evet.
Bu yani bu dönemde, bu devirde şu anda Amerikan şirketler Türkiye'den bile eleman alımı yapabiliyorlar sonuçta.
Doğru.
O, o yönden de bir artı.
Kendilerini hazır tutmaları için mantıklı bir kanal diyorsun.
Kendinizi her zaman hazır tutun. Yani iş bulamasanız da her zaman hazır olmuş olabilirsiniz. Yani çünkü bir e, iş görüşme teklifi geldiğinde iki ayınız var çalışmak için bu konuları falan. iki üç ay, iki üç ay veriyorlar size.
Doğru. Çok fazla konu var. İki ayda bu işi yapman çok zor yani.
Aynen, imkanı yok neredeyse.
Evet.
Yaparsın da çok insanüstü biraz. E, aynen.
Çok zaman harcaman lazım. Pek mantıklı değil çünkü konuları da anlıyor olman lazım. Belli bir zamana yayman lazım yani.
Evet, bir de stresli oluyor yani çok kısa süreye bunu koyunca.
Cemre abi, çok teşekkür ederim zamanın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa bitiriyorum.
Beni YouTube kanalımda ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Abi ne demek, estağfurullah, olur mu?
Çok başarılar diliyorum sana.
Ben ben teşekkür ederim buraya geldiğin için.
Evet.
Ee, Cemre abiyle olan görüşmemiz bu kadardı arkadaşlar. Ee, çok keyifli bir sohbet yaptık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrardan bu videoyu beğenip kanala abone olup aşağıda yorumlarınızı bırakırsanız gerçekten çok memnun olurum. Ben şahsen okuyacağım. Cemre abiye de herhangi bir sorunuz varsa e, onunla yorumlara yazabilirsiniz. Cemre abi sen de okursun diye düşünüyorum.
Evet.
Cemre Yolveren bizdeydi. Teşekkür ederiz ve görüşmek üzere.
Teşekkürler.